Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma ücretlerinde yaptığı düzenleme tartışma yarattı. Yeni eğitim-öğretim yılında üniversite öğrencileri için ücret bir Türk lirası olarak belirlenirken, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri on altı Türk lirası ödüyor. Veliler, kırtasiye ve gıda masraflarıyla zaten zorlandıklarını belirterek bu uygulamayı adaletsizlik olarak nitelendirdi. Bir veli, "Üniversiteliler destekleniyor ama daha cebinde harçlık olmayan çocuklarımız on altı kat fazla ödüyor. Bu haksızlık" dedi. Geçtiğimiz yirmi üç Nisan'da temsili Muğla Valisi olan ilkokul öğrencisi Tuğberk Kayhan, Başkan Ahmet Aras'tan öğrenci ulaşımının ücretsiz olmasını istemiş, Aras da hemen çalışma başlatacağız sözünü vermişti. Ancak aradan aylar geçmesine rağmen küçük yaş grupları için herhangi bir adım atılmadı. Eğitim sendikaları ve S T K'lar da kararı eşitsizlik olarak değerlendirerek eğitimde fırsat eşitliği sadece derslikte değil, ulaşıma da yansımalı açıklamasında bulundu. Veliler tüm öğrencileri kapsayan adil bir ulaşım politikası bekliyor.